Merhaba dostlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Devam ediyoruz. Devam ettikten sonra da ölmeyeceğiz. Devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hemen şöyle yapalım. Hop. Güzel. Hemen şöyle yapalım. Yatağımızı yapmıştık yayın dışı. Hop. Güzel. Hemen güzel demem. Kardeşlerim alıyoruz şunları. Odunlarımızı alalım kardeşlerim. Hemen odunlarımızı alıyoruz. Odunları topluyoruz. Topladık mı? Topladık. Topluyoruz yavaş yavaş. Topladıktan sonra hızlıca yaptıktan sonra şeyimizi de hemen devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Hemen kazmamızı yapacağız. Kazmamızı yapıyoruz. Baltamızı yapıyoruz. Yaptık mı kazmamızı yaptık. Baltamızı da yapıyoruz. Yaptık mı yaptık. Ölmeyeceğiz de. İske, iskelet diyordum, örümcek varmış. Örümceği öldürelim, öldürelim kardeşlerim. Gel buraya bakayım. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Başarım geldi. Güzel. Setimiz de var. Ama madene inemeyiz. Bir ev yapmamız lazım bu bölüm. Nereye ev yapabiliriz? Nereye? Şu buzlu yere yapsak çok güzel olmaz mı? Ama hayvan bir şey yok burada. Olmaz. Bakalım. Ölmemek için yaşayacağız kardeşim. Yaşayacağız kardeşlerim. Hemen şöyle yapalım. Çıkalım şuraya. Bakalım. Karlı olmayan yerlere gitmemiz lazım. Güzel. Hemen devam edelim kardeşlerim. Devam edelim. Ölmeyeceğiz. Hemen şöyle yapacağız. Serice devam ediyoruz kardeşlerim. Koş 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 koş. Ölmeden devam edelim. Serice ölmeyeceğiz. Hemen devam devam devam. Her yer kar dolu. Yok mu yemek? Vardır illa yemek. Yemek önemli de. Köpekmiş. Öldür, öldürdüm yanlışlıkla. Ah be, köpek gitti. Canım köpek gitti arkadaşlar. Tavuk sesleri geliyor. Heh, sonunda bir yemek bulduk. Tavuk. Güzel. Aldım tavuğumu. Tavuğumuzu aldık. Yeniyor mu bu? Yani yenmiyordur ki. Gel buraya. Gel buraya. Yavrusu da var. Bunlar pişirebiliyor mu? Hayır. Çok koşuyor. Hızlı koşmasa yakalarım. Harbiden çok felaket. Ve karlı bölgeye gelmişiz arkadaşlar. Burada nasıl yaşayacağız bilmiyorum ama buraya bir ev yapalım. Bir şekilde yaşayacağız. Elimizde bir tavuk var. İdare edeceğiz. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım kardeşlerim. Serice bir ev yapalım. Veya şu buzlardan bir ev yapalım ya. Hiç uğraşmayalım hiç.
Aynen. Böyle yapacağım ama buzdan bir ev yaparız. Daha mantıklı bak. Şu ev bizim olabilir. Oy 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 oy. Hemen şurayı kıralım dostlar. Hemen şöyle yapacağız tabii ki de. İçini büyüteceğiz. Büyütür, büyüttükten sonra da ölmeyeceğiz tabii ki de. Hemen şöyle yapıyoruz. Devam ediyoruz kardeşlerim. Kürek olsa daha hızlı kırarım söyleyeyim. Kürek yapalım hemen hızlıca. Hızlıca küreğimizi de yapalım. Kürek, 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 kürek. Hemen hızlıca küreğimizi de yapalım. Kıralım şu şeyi. Kırdık mı? Kırdık. Kürekle hızlıca kıralım. Hızlıca kırıyoruz. Evimizi genişletiyoruz hızlıca. Bayağı iyi bir ev yapacağız dostlar. Hemen şöyle. Hemen şöyle yapalım. Güzel. Şimdi ölmeden de şu evi şuraya bırakalım, evimize şunu. Güzel. Yatağımızı da şuraya bıraksak. Tamam. Şuraya odamızı genişletelim. Güzel bir ev oldu bence bak. Hemen şöyle yapacağız. Şöyle, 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 şöyle. Kapımızı da yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Güzel oldu kapımız. Yemeğimizi alalım. Ölmeyelim. Hemen şöyle yapalım. Devam edelim. Gel buraya ayıcık. Gel ayı. Gel ayı. Bakalım gel. Ölmen lazım senin. Öldün. Güzel. Balık çıktı. Karnımızı doyuralım. Evet. Ölmeyeceğiz de hemen <laughs> devam edelim kardeşlerim. Çok zor olacağı için bu bölüm. Kasılacağız bir şekilde. Ama güzel bir seriye başlıyorum. Karlı bir biyom. Karlı biyomlar güzel oluyor. Oynayabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Devam ediyoruz kardeşlerim. Güzel. Ölmeyeceğiz de. Hızlıca devam ediyoruz. Hop güzel. Karlı bir biyomumuz o var artık. Hemen birazcık taş kırmamız lazım. Taş serisine geçmemiz lazım artık. Hızlıca taşları kıralım dostlar. Kırıyoruz. Başarım geldi. Sobamızı da yaparız. En azından. Devam edelim. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Kıralma, kırmaya devam edelim. Ölmeyeceğiz de. Topla topla topluyorum. Serice toplayalım. Ölmeyeceğiz de, bayağı iyi. Zorlanacağız gibi duruyor. Hemen kıralım. Oo, madenleri toplamaya başlıyoruz serice. Devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de serice, hemen ölmeyelim. Hemen devam. Devam ettikten sonra hemen şöyle yapıyoruz. Hızlıca devam ediyoruz. Hemen şöyle yapıyoruz. Hemen devam. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam edelim. Ölmeyelim. Hemen devam. Devam ettikten sonra hemen şöyle yapalım. Hop, güzel.
Yemeğimizi de yeriz. Ayı keserek. <laughs> Olta yapmamız lazım. Oltayla balık çıkarsam bayağı yaşarım ben burada da. Animasyon çok iyi durmuyor mu? Güzel. Hemen şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Serice devam ediyoruz. Hemen şöyle sobamızı yapalım. Başarımımızı aldık mı? Aldık. Hemen şuraya toprak koyalım. Sonra ne yapalım? Koyuyoruz. Odunumuzu pişireceğiz. Pişirelim. Pişirdik mi? Pişirdik. Buraları kırmamız lazım aslında da. Kır. Kırıp ne dizeceğiz? Elimizdeki taşları dizeceğiz tabii ki de. Şuraları kırsak en azından buzun içinde yürümemiş olacağız mantıken. Aynen. Aynen, daha kolay olur en azından. Hop. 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 Daha iyi böyle bence bak. Hiç takılmayacağız da buzun orada. Hop, güzel. Bence karlı bir biyom oldu. Çok güzel biyom oldu bir de. Devam ediyoruz kardeşlerim. Kazmamızı alıyor muyuz? Alıyoruz. Aldıktan sonra baltamızı aldık mı? Aldık. Aldık mı? Kazmamızı da alıyoruz. Bayağı iyi oldu bence. Hemen devam edelim. Devam ettikten sonra hemen şöyle yapalım. Devam ediyoruz. Bayağı iyi oldu bence bak. Hemen odunlarımızı da pişirelim. Hızlıca sopamızı da yapalım hemen. Işıklı sopamızı da yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Güzel. Ölmeyeceğiz de. Hemen yeni kazmamızı alalım. Aldıktan sonra da hemen ışığımızı da yapalım. Serice yapıyoruz. Yaptık mı? Yaptık. Yaptıktan sonra hemen devam ediyoruz. Devam ettikten sonra da alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Hemen devam edelim. Şöyle yapalım. Kazmamızı da alalım. Yani devam ediyoruz. Hızlıca devam ettikten sonra hemen ışık koyalım. Evin içine de ışık koyalım. Evin içine zombi falan doğar. Doğmasın. Yatalım evimize. Yatacağız. Yemeğimizi önce pişirelim. Aldık mı? Aldık. Yemeğimizi de pişirelim. Yatmış oluruz. Yok. Birazcık aç kalabilir miyiz? Miyiz? Açlıktan ölmeyiz inşallah. Yemeğimiz pişsin. Çok acıkırsak yeriz. Şimdi hemen devam edeceğiz tabii ki de de o balık oltası falan yaparsak çok iyi olur. Zaten onu kesin yapacağım ben. İlk başta kesin yapmamız lazım. Burada hayvan bir şey yok. Balık tutmak zorundayız. Kış mevsiminde olunca normaldir arkadaşlar. Hemen devam edelim. Kıracağız burayı. Önce sabah olmasını bekleyelim. Sabahleyin daha kolay olacak. Uyuyalım da. Hemen yatalım. Yo, sadece geceleri uyuyabilirsin ya. Gece oluyor zaten. Yıldızlar var. Hadi. Heh. Başarımı da aldım. Güzel.
Güzel bir şekilde başarım da aldık. Sabah oluyor. Hemen iniyoruz. Maden ineceğiz serice. Karnımız bayağı acıktı ya artık. Yedik. Artık acıkana kadar idare edeceğiz. Hemen şöyle yapacağız. Madene ineceğiz. Bayağı iyi. Evimizi de yaptık. Çok iyi duruyor arkadaşlar. Biz böyle devam edelim. Devam ediyoruz. Işığımız da var. on tane ışığımız var. İniyoruz aşağıya seri seri bir şekilde. Taş da kasmış oluruz. Fena değil. Hemen devam edelim. Önümüzü görmüyoruz. Bazen görüyoruz. İyi. Fena değil. Bir şeyler kasmaya başladım. Hızlıca. En azından evimizde yapmış ol. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Serimize, yeni serimize like atıp destek olursanız çok sevinirim. Abone olun, kanalımıza like atın, yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.